Evet arkadaşlar, bugün Ela'nın çantasında ne var çekiyoruz. Aç bakalım Ela. Çantanda ne var?
Tamam.
Evet, anlat bize hadi çantandan çıkanları.
Kaslarım var.
Taşların var. Göster kameraya böyle. Şöyle yap bak, şöyle. <laughs>
Evet.
Bir tane daha taşı var.
Bunlar var.
Denizden taşları çalmış.
Bakayım bakayım, göster, görmediler. Ne onlar? Ayrı ayrı göster. Ayrı ayrı göster. Bu ne? Taş mı?
Evet.
Nereden buldun bu taşı?
Büyü taşları. <laughs>
Onu denikten. Bu arada sürprizim.
Aa, bu neymiş bakayım? Oyuncağın mı?
Evet, süper.
Göster onu takipçilerine. Neymiş bu? <laughs> Evet. Bir tane daha bir şey var sanki çantanda. Ne o?
Param var.
Oo, çok zenginsin. Başka?
Pasta yok.
Bitti mi? Bu kadar mı?
Evet, bu kadardı.
Neler var? Şuraya alalım şöyle bir bakalım.
Babana söyle de para versin sana.
Bakalım şurada ne var?
Çantaya bir şeyler atmış.
Gerçekten de.
Aa, bir şeyler attılar.
Masadan araklamış.
Evet, çantasından çıkanlar bunlar.
Babana söyle de para versin sana.
Görüşürüz.
Görüşürüz.